Bugüne kadar sadece Allah'tan yarım asırdır ülke yönetiminde değiller. Bir de eskaza ülke yönetimine gelseler ülkeyi nasıl soyacaklar acaba? Ortaya çıkan şeyleri AK Parti ortaya atmadı o iddiaları. Suç duyurularını AK Parti yapmadı. Kendi içlerinde artık o kadar büyük bir rant kavgası var ki ya paylaşımda sıkıntı oluyor, gidiyorlar birbirlerini ihbar ediyorlar. Ya birbirlerini kandırıyorlar, o kandırılanlar gidiyor şikayet ediyor. Yapan C H P'li. Bunu ihbar eden C H P'li. Ama diyorlar ki AK Parti. Sizinle ne ilgisi var? Biz olayın tamamen seyircisi konumundayız. Daha da gerisi gelecek, ondan eminim. Çünkü hem duyumlarımız bizlere ulaşıyorlar. Ben diyorum ki muhatabınız ben değilim. Aman ha, gidin belli şey, bu işin prosedürü belli. Sizin diğer arkadaşlarınız nasıl yaptıysa yetkili merciler belli. Adalet, biz hepimizin gideceği yer, sığınacağı yer adalet. Bu, bu kadarla kalmayacak. Daha şaşıracağımız çok şey çıkacak ortaya, eminim.